Merhabalar arkadaşlar. Bugün hayalet balon deneyini yapacağız. Önce malzemelerimizi sayalım. Bir tane balon, ölçülmüş otuz mililitre su, bir tane boş şişe, bir çay kaşığı karbonat, yarım limon suyu, bir tane pipet. Deneyimize başlayalım. Öncelikle otuz mililitre suyumuzu boş şişeye döküyoruz. Daha sonra karbonatı üzerine ekliyoruz. Şimdi bunları pipetle iyice karıştırıyoruz. Hatta daha çok karışsın diye şişeyi de çalkalayabiliriz. Sanırım yeterince karıştı. Şimdi, şimdi yarım limon suyumuzu şişenin içine dökeceğiz ve daha sonra üzerine hemen balonu geçireceğiz. Peki sizce balonu geçirince üzerine balonda ne gibi bir değişim olacak? Yarım limon suyumu bardağın üzerine geçirmeden önce balonumu elimde hazır bekletmek için şöyle tutuyorum. Daha sonra yarım limon suyumu döküyorum. Ve hemen balonumu geçiriyorum. Bakın balon şişiyor. Şişiyor. <laughs> Evet, balon kendiliğinden şişti. Peki neden? Limon suyu bir asit. Suda çözülmüş kabartma tozu baz. Asit herhangi bir hidrojen karbonatla tepkimeye girince karbondioksit ortaya çıkar ve bu gaz yükselip balonu şişirir.